Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DeletesGamers'ten Uğur Kaya. İlk videomu çekiyorum. Subway Surf-İlk Bakış. Amatör olabilir ama kusura bakmayın, ilk videom. Yeni başladım arkadaşlar. Subway Surf sağlı sollu bilenler bilir. Klavyeyle çalışıyor, sağ sol tuşlarıyla, yukarı tuşuyla falan. Ve uçacağız şimdi, gördüğünüz gibi. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu gittikçe gittikçe zorlanıyor arkadaşlar. Trenler uçuyorsun yani. %100 yanabilirsin oraya gittiğinizde. Profesyonelsiniz, yanmazsınız. Bu da zıp zıp arkadaşlar, gördüğünüz gibi hop hop. Pardon pardon. Evet arkadaşlar. 2 1. Hop zıplıyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sağ sol yapıyoruz. Hayır. Ve yandık. Bunu geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klavye tuşlarıyla çalışıyor. Menüye gidiyoruz. Swap, gördüğünüz gibi bu hak verme, yanma hakkı veriyor. Bu kutu ne çıkarsa artık. Bu 250 metre uçuruyor. Bu 1000 metre uçuruyor. 3 tane şapka toplamalısın, bunu almalısın. 50 tane gitar almalısın. 50 200 tane bu saçtan. 700 tane UFO. 7000 altına bu. 40.000 altına bu. 150.000 altına bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlk videom amatör olabilir. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Sevgiler kalın. Kucaklarla kalın.